Ticaret Bakanlığı, Isparta'yı çok yakından ilgilendiren bir düzenlemeye imza attı. Yapılan son düzenlemeyle elmanın ihracat süreci artık yakından takip edilecek ve gerek görüldüğünde hızlıca tedbir alınabilecek. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan ihracı kayda bağlı mallara ilişkin tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Böylece limon ve elma da ihracı kayda bağlı mallar listesine eklenmiş oldu. Düzenleme ile gıda arz güvenliğinin sürdürülebilir üretime ve dış ticaret politikalarına dayandığı vurgulandı. Yerli üretimin korunması, iç piyasa fiyatlarının makul seviyelerde tutulması ve spekülatif fiyat hareketlerinin engellenmesi için gerektiğinde dış ticaret politikası araçlarının devreye alındığı belirtildi. Bakanlık, limon ve elma fiyatlarındaki hareketliliğin iç piyasa dengesini zorladığını belirterek bu durumun yakından takip edilmesi gerektiğini kaydetti. Bu kapsamda söz konusu ürünlerin ihracatının yakından izlenmesi ve gerektiğinde hızlı önlem alınması amacıyla yeni düzenleme yürürlüğe kondu. Alınan kararla iç piyasa istikrarını güçlendirme, tüketici refahını koruma ve ihracatı sürdürülebilir şekilde yönetme hedefleniyor. Düzenleme sayesinde gerekli görüldüğünde ihracata yönelik düzenlemelerin yanı sıra ithalat araçları da devreye alınabilecek. Türkiye'nin yıllık elma üretimi dört nokta altı milyon ton. Elma üretiminde yıllık bir nokta iki milyon tonla Isparta ilk sırada yer alıyor. Türkiye'nin iki bin yirmi beş yılı elma ve elma suyu ihracat hedefi beş yüz elli milyon dolar.